Bu videoda çembere üzerindeki bir noktadan teğet çizmeyi göstereceğim. Pergeli alıyorum. Çember yarıçapı kadar açıyorum. Pergelin ucunu A noktasına batırıp O noktasından başlayan bir yay çiziyorum. Bu yay çemberi kesiyor. Cetvel ile O noktası ve B noktasından geçen doğruyu çiziyorum. Pergeli alıyorum. Pergel açıklığını bozmuyorum. Çember yarıçapı kadar olacak. Pergelin ucunu B noktasına batırıyorum ve doğruyu kesen bir yay çiziyorum. Şimdi cetvel yardımıyla ve kalın çizgiyle C ve A noktalarından geçen doğruyu çiziyorum. Oluşan bu doğru çembere A noktasından teğet olan doğrudur. Çizim tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.